Binefis menüsünde bugün yumuşacık çok güzel bir sandviç ekmeği tarifi veriyoruz. Bu muhteşem tarifin detaylarına geçmeden önce hiçbir tarifimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. İşe önce mayayı hazırlayarak başlayalım. Bunun için ılık sütü derin bir kaseye aktarıyoruz. Bu tarifte sıvı olarak hem süt hem de su kullanacağız. Biraz da su ekliyoruz. Ardından maya ve şeker. Hepsini karıştırıp mayanın aktif hale gelmesi için beş dakika kadar bekliyoruz. Tarif yumurta da içeriyor. Bir yumurtanın beyazını ayırıyoruz. Üzerinde kullanacağız. Sarısını da içine ekliyoruz. Bir tane de tam yumurta. Malzemelerin tam olarak karışması için unu eklemeden önce karıştırıyoruz. Artık unu ekleyebiliriz. Yumurta büyüklüğüne göre eklenecek un miktarı değişebilir. Bu yüzden unu eklerken kontrollü olun ve azar azar ekleyin. Hamuru elle biraz yoğurduktan sonra tuzu da ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Bu tarifte tereyağı da kullanacağız. Yumuşamış tereyağını azar azar ekleyip hamura yediriyoruz. Artık hamuru tezgaha alıp yoğurmaya devam edebiliriz. Bu şekilde açıp tereyağını sürüyor ve yağ içinde kalacak şekilde yoğuruyoruz. Hamur yağı emene kadar tezgaha ve elinize yapışabilir. Yoğurmaya devam edin. Yoğruldukça hamur güzelleşip pürüzsüzleşecektir. Bu tarz tariflerin en önemli püf noktası hamurun yoğrulması. Uzun uzun yoğurmamız gerekiyor. Bayağı kıvam aldı. Artık ele çok yapışmıyor. Bu aşamada biraz da sıvı yağ ekliyoruz. Elimize azar azar alıp yine yoğurarak yağı hamura yediriyoruz.
Bakın inanılmaz yumuşak ama ele yapışmayan pürüzsüz bir hamur oldu. Bu uzun yoğurma süresinden kaynaklanıyor. Hamurun hazır olup olmadığını test edelim. Bakın parmağımızı bastırıp çektiğimizde hamurun tekrar yükseldiğini görüyoruz. Eğer aynı işlemi yaptığınızda böyle olmuyorsa yoğurmaya devam edin. Derin bir kaseye aktarıp üzerini kapatıyor ve mayalanmaya bırakıyoruz. Hamur iki katına ulaştığında kasede havasını alıp ikinci kez mayalanmaya bırakıyoruz. İkinci kez mayalandıktan sonra artık hamuru porsiyonlamaya geçebiliriz. Öncesinde mutlaka hamurun havasını çıkartıyoruz ki maya kokusu kalmasın. Bu ölçüden yaklaşık yüz yirmi gramlık sekiz adet beze oluşturacağız. Ben standart büyüklükte ekmekler hazırlıyorum. Daha büyük de yapabilirsiniz tabii. Eşit büyüklükte olması için terazi kullanıyorum her zamanki gibi. Teraziniz yoksa göz kararı da yapılabilir. Hepsini porsiyonlayıp yuvarlak bezeler oluşturuyoruz. Hamur parçaları kenarda beklerken mutlaka nemli bir bezle üzerlerini örtün ki kurumasın. Artık şekil vermeye geçebiliriz. Bezeyi bu şekilde açıyoruz. Hamuru mümkün olduğunca uzatmaya çalışın. Sonra gösterdiğim şekilde katlıyor ve alt kısmını elimizle birleştiriyoruz. Sandviç ekmeklerinin uç kısımları ince, orta kısımları daha tombul olur. Bu yüzden bu şekilde uç kısımlarından yuvarlıyoruz ve boyunu da biraz uzatıyoruz. Tepsiye yağlı kağıt sermiştim. Bir tepsiye dört tane olacak şekilde yerleştireceğim. Daha fazla koyarsanız sıkışık olup şekilleri bozulabilir. Tepsiye yerleştirirken yağlı kağıttan böyle bölümler oluşturuyorum ki hamur fazla yayılmasın. Fırıncılar da aynı işlemi bezden yapar genelde. Belki görmüşsünüzdür.
Bütün bezelere şekil veriyoruz. Bu ekmekleri piştikten sonra buzluğa atıp kullanmadan önce çıkartıp hafif ısıtarak taze gibi kullanabilirsiniz. Ben genellikle iki ölçü yapıp buzluğa atıyorum. Hem oğlumun beslenmesine koyuyorum hem de tantuni de kullanıyorum. Kanalımızda tantuni tarifi mevcut. Bu sandviç ekmeklerinin arasında tantuni efsane oluyor. Bir tepsi hazır. Üzerini nemli bir bezle kapatıp on beş yirmi dakika kadar daha bekletiyoruz. Artık ayırdığımız yumurta beyazlarını sürebiliriz. Yüzeyini bozmadan mutfak fırçasıyla dikkatlice sürüyoruz. En üstüne de susam. Şimdi pişirme. yüz doksan derecede önceden ısıtılmış fırının fanlı alt üst ayarında on beş yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Fırının en altına pişme sırasında su koyuyoruz. Ekmekler pişti. Fırından çıkar çıkmaz üzerini örtüyoruz ki sandviç ekmeklerimiz yumuşak olsun. Gerçekten hazır aldıklarımızdan daha güzel oldu. Size yumuşaklığını da göstereyim. Hatta kesip iç dokusunu da. Denediğinizde asla pişman olmayacağınız nefis bir tarif daha. Kanalımızdaki tüm tariflerin hiçbirini kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.